Fovim Akademi'den herkese merhabalar. Ben Fovim Akademi'den Hüseyin. Arkadaşlar örnek vereyim, bir video çektiniz. O da yürürken filan sallandı eliniz. Arkadaşlar bunun Premiere Pro'da nasıl sallantı engelleriz onu öğreneceğiz. Yani Warp Stabilizer diye bir özellik efekt arkadaşlar. Premiere Pro'da da var, After Effects'te de var. Ben şimdilik arkadaşlar Premiere Pro'da göstereceğim. Diğer bir derste ise After Effects'te göstereceğim. Öncelikle videomuza geçmeden önce kanalımıza destek kazanan kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sorularınızı videonun altında bulunan yorumlara yazabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi de unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar öncelikle yeni bir kompozisyon oluşturuyoruz. Eğer siz daha yeni Adobe Premiere Pro'ya başladıysanız eğitim setlerimize bakmayı rica ediyorum. Arkadaşlar Kontrol Alt N yaparak yeni bir proje açıyorum arkadaşlar. Eğer bunu yapamıyorsanız File New Project'e girebilirsiniz. Buraya adımızı yazıyoruz. Hemen yazalım. Warp Stabilizer diye yazdım. Şurada ise arkadaşlar nereye kaydedeceğinizi seçebiliyorsunuz. Şimdi OK bastık. Açtık. Şimdi şuraya girerek şöyle arkadaşlar bir videom var. Arkadaşlar sizde eğer örnek bir video yoksa videonun altında bulunan linke tıklayarak bu videonun aynısını yükleyebilirsiniz. Bunu getiriyorum. Buraya atıyorum. Bunları arkadaşlar Adobe Premiere Pro iki bin on dokuz sıfırdan derslerde arkadaşlar göstermiştim. Şimdi şunu hemen çekerek kompozisyon oluşturdum. Şimdi arkadaşlar şöyle, şöyle bir videomuz var. Sallanıyor. Çok sallanıyor. Şöyle gördüğünüz üzere. Bunu arkadaşlar Warp Stabilizer atmak için Shift yedi tuşuna da basabilirsiniz. Shift yedi tuşuna bastığınızda arkadaşlar efekt bölümü açılmıyorsa, yani yoksa efekt bölümü Windows'a gelerek F X'te arkadaşlar bir defa tıklamanız yeterli olacaktır. Yani ben arkadaşlar şimdi kapatıyorum efekti. Close Panel dedim ve efekt paneline gelerek ya da Shift yedi tuşuna basarak geri getirebilirsiniz onu. Bunlar arkadaşlar kısa yolları, bunu kesinlikle öğrenin arkadaşlar. Çok yararlı olur sizin için. Şimdi arkadaşlar şuraya Warp Stabilizer'ı yazıyorum ve çıktı arkadaşlar. Çift tıklayarak da yapabilirsiniz. Çekip sürükleme de yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar efekt kontrolüne gelerek Warp Stabilizer diye arkadaşlar bir efekt oluştu. Bunun altını inerek arkadaşlar ölçeğini koruyabilirsiniz. Ya da arkadaşlar şunları değiştirebilirsiniz. Arkadaşlar Warp Stabilizer dedi arkadaşlar cropluyor arkadaşlar. Sağdan soldan filan croplayarak size arkadaşlar daha iyi bir görünüm elde etmeye çalışıyor. Arkadaşlar şu bölüme girerek detaylıyı da seçebilirsiniz. Yani daha güzel yapar. Şimdi arkadaşlar videomuza bakıyoruz. Gördüğünüz üzere arkadaşlar çok güzel bir video oldu. Şöyle bakalım hemen.
Evet arkadaşlar, hiçbir sallantı yok. Kusursuz bir şekilde yapmış. Şöyle arkadaşlar, şimdi önceki sonraki yapalım. Şöyle daha güzel görünmesi amacıyla şöyle yapıyorum. Şimdi arkadaşlar, önceki arkadaşlar böyleydi. Bakın arkadaşlar, biraz büyütmüş ve daha güzel bir görünüm yapmış. Önceki, sonraki. Sizce arkadaşlar hangisi, yoruma yazabilirsiniz. Bence arkadaşlar yaptığımız görüntü arkadaşlar Warp Stabilizer'li görüntü daha güzel. Hemen gelerek reset diyorum. Geri arkadaşlar döndüm. Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanalımıza destek adına kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videomuzu beğenip sorularınızı videonun altına bulunan yorumlara yazabilirsiniz. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.